Sayın Vekilim, buraya kadar teşrif ettiniz. Şahsım ve teşkilatım adına size teşekkürlerimi sunuyorum. Biz de malum biliyorsunuz kahveci esnafının son günlerdeki durumunu, genel durumunu, gerçi esnafın 3-4 aydır hepsinin durumu kötü de tabii ki biz açıldık ama maalesef işte oyun aletleri, iskambıldır, okeydir, tavladır yasak. Normalleşme sürecinden biz de artık bir şeye girmek istiyoruz. Bu süreçte de biz de yönetim kurulu arkadaşlarımız olarak, federasyon olarak yine illerden gelen bazı oda başkanlarıyla dün ve bugün bir takım toplantılar yaptık. Bugün de bizleri kırmadınız, federasyonumuz merkezine kadar geldiniz. Bizim dertlerimizle dertleniyorsunuz. Bizim dertlerimizle dinliyorsunuz. Bizi de mecliste ayrıyeten gündeme getirdiniz birkaç kez. Sizi yakından da takip ediyoruz. Şahsım ve teşkilatım adına, tüm arkadaşlar adına, tüm esnaf kardeşlerimizin adına Edirne'den Kars'a size şükranlarımızı arz ederiz. Sağ olun, var olun. Bizlere düşündünüz, bizlere yapmış olduğunuz destek. Gerçi tüm vekillerimiz düşünüyordur, yetkililer düşünüyordur bizlere ama size ayrı bir kahveci esnafı olarak ayrı bir sempatimiz oluştu. Ayrı bir ilişkimiz oluştu sizinle. Buraya kadar tekrar geldiniz. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Korona virüsü felaketi dünyayı sardı. Hakikaten büyük bir felaket. Dünyada da ekonomik, sosyal anlamda büyük sıkıntılar yarattı. Fakat Türkiye'de bu belirli sektörlerde daha büyük sıkıntı yarattı. Özellikle günlük yaşayan ve günlük kazanan berber, kuaför, kahveci esnafı, internet kafe sahipleri, restoran sahipleri ve buralarda çalışan kardeşlerimiz günlük kazanıp günlük harcayan insanlar. Yani birikimleri yok ki kenarda böyle bir felaket karşısında birikimlerimizi harcayalım, onunla geçinelim diyecek durumları yoktu. Dolayısıyla biz bu koronavirüsü döneminde defalarca konuyu gündeme taşıdık. Sayın Cumhurbaşkanımıza ben teşekkür ediyorum. Berberler, kuaförler ve güzellik salonlarını daha erken açtı. Kahveci esnafının derdini gördü, çilesini gördü, açtı. Ama sizin de buyurduğunuz gibi kahveyi açmakla iş bitmiyor. Eğer kahvede oyun oynanmayacaksa, okey oynanmayacaksa, pişti oynanmayacaksa, yanık oynanmayacaksa, batak oynanmayacaksa kahveye gelmesi için sebep yok. Çay içecekse evinde de çayını çok rahat içebilir.
Çay ocakları var.
Çay ocakları var, oralarda rahat içebilir. Dolayısıyla bir an evvel bu noktada da çözüm üretilmesi gerekir. Yani en azından kahvede zaten sosyal mesafeyi koruyacaktır. Kişi kendini de koruyacaktır. Oyun oynarken de maskesiyle çok rahat Oyun oynayabilir ve bunu da zaten mecburi hale getirildi. Şu an Ankara, İstanbul ve Bursa'da sokakta dahi maske takmak mecburi hale getirildiyse kahvede de maske takması mecburi olacaktır. Ama tekrar söylüyorum, hükümetimiz ekonomik anlamda destek verdi, çalışmayana destek verdi, yarı destek ödemesi yaptı. Fakat bu yeterli değil. Çünkü kiralar var, birikmiş borçlar var, ödenecek senetler, alınan araç taksitleri veya ev kredileri var. Dolayısıyla esnafımız ciddi anlamda sıkıntı yaşıyor. Örneğin internet kafeler. Geçen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde genel kurulda da gündeme getirdim. Ve bununla ilgili burada bir müjde vermiş olayım. Hem de bu yayın aracılığıyla. Beni aradılar İçişleri Bakanlığı'ndan, AK Parti'den aradılar. Konuyu çözeceklerini ifade ettiler. Çok kısa bir zamanda bizim bu talebimizi gündeme getirmemizi İçişleri Bakanlığı değerlendirdi ve bunu da burada sizin aracılığınızla bütün Türkiye'ye duyurmuş olalım. Bu anlamda İçişleri Bakanımıza teşekkür ediyorum. Tekrar Sayın Cumhurbaşkanı'na teşekkür ediyorum. Çünkü sayılar azımsanacak bir sayı değil. Yani kahveci esnafı diye hafife alamazsınız. Milyonlarca çalışanıyla beraber büyük bir esnaf kitlesi. İşte berber, kuaförler 500 bin. Kahveciler 1 milyon belki de, yani tam rakam bilmiyorum ama 1 milyonun altında değildir yani.
Evet.
Bir sokakta 20 kahve olduğunu düşünürseniz 1 milyonun altında değildir.
İstanbul. Evet.
Buralarda çalışanları da göz önüne aldığınızda hakikaten toplumun büyük bir kesimini oluşturuyor. Bir de ben şöyle diyorum. Cumhur İttifakı olarak kahveci esnafını mutlu etmek durumundayız. Niye? Çünkü en fazla insanın geldiği yer, en fazla muhabbetin yapıldığı yer, en fazla siyasetin yapıldığı yer kahve.
Siyaseti evet.
Siyasetçinin de en fazla kullandığı yer kahveler. Dolayısıyla siyasetçiler kahveci esnafına sahip çıkmalı.
İşsizlerin.
Yoksa yarın seçim geldiğinde kahvelerin kapısında siyasetçi giremez diye yazı görebilirler. Onu görmek istemiyorlarsa bugünden sahip çıkmaları gerektiğini düşünüyorum. Ama ben şu anlamda sahip çıkıyorum. Ben fakir inşaat işçisi bir babanın oğluyum. Benim annem Fiskobirlik diye Ordu'da Fındık Tarım Kooperatifinde çalışan bir işçiydi. Ben uzun süre kahvelerde garsonluk yaparak küçüklüğümde hayatını idame etmiş bir kardeşinizim. Böyle bir sıkıntıyı, çileyi en iyi bilenlerden olduğum için acilen bu sorunun çözülmesi gerektiğine inanıyorum. Ben her zaman hem sosyal medyada hem televizyonlarda, pazartesi akşam büyük bir kanalda, salı akşamı yine büyük bir kanalda bu konuları gündeme getirdim. Bundan sonra da gündeme getirerek sorununuzun bir an önce çözümlenmesini istiyorum.
Çok sağ olun.
Tekrar söylüyorum, internet kafeleri inşallah en kısa zamanda çözülecek. Kahvelerdeki sorunların da bir an önce çözümlenmesi gerektiğini ve bu yönde de mücadele edeceğimizi bilmenizi istiyorum. Bizi misafir ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederim.
Allah utandırmasın.
Sağ olun. Bir alkış.
Sayın Vekilim, şu anda canlı yayındasınız. Şu an Türkiye